Ahmet Vefik Paşa. Ahmet Vefik Paşa deyince aklımıza tiyatro gelecek. Ahmet Vefik Paşa tiyatrodaki en önemli atılımlardan birisini yapmıştır. Ne yapmış? Bir kere o dönemde komedi tarihinin en önemli ismi olan Molière'in neredeyse bütün tiyatrolarını çevirmiş ya da adapte etmiştir. Şimdi çeviriyle adapte farkını size şöyle anlatmıştım hatırlarsanız. Shakespeare'in eserinden örnek vermiştik. Çok eski videolarımda vardı. Şimdi şöyle kısaca hatırlatalım. Mesela Romeo Juliet'i Romeo Juliet olarak Türkçe'ye çevirirsek buna da çeviri yani tercümedir. Romeo Juliet'i Ramazan ve Jülide arasındaki bir ilişki ve İstanbul'da geçen bir ilişki gibi yazarsak işte bu uyarlama olur. Yani şöyle diyebiliriz. Uyarlama yani adapte bir yabancı eserin özel isimlerinin bile Türkçeleşmesi gibi düşünebilirsiniz. Ahmet Vefik Paşa Bursa valisidir ve Bursa'ya tiyatro binası da inşa etmiştir.